Bu parçadaki altı çizili cümleden söz konusu turnuva ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Sportif balıkçılığın daha geniş kitlelere tanıtılmasını hedefleyen Kolombiya PFG Alaçatı Big Fish turnuvası 27-30 Ekim 2016 tarihlerinde Port Alaçatı Marina'da düzenlendi. A. 2 yılda bir düzenlendiği, hiç bununla ilgili bir şey söylemiyor. Sadece düzenlendi diyor. 2 yılda bir demiyor. B. Tanıtım amacı taşıdığı. Bakın şurada dedi ki geniş kitlelere tanıtılmasını hedefleyen. Hedeflemek amaç zaten tanıtmayı hedefliyormuş. O yüzden cevap geldi bence. C. Her yıl aynı tarihlerde düzenlendiği. Bununla ilgili de bir şey söylemiyor. Sadece 27-30 Ekim tarihlerinde düzenlendi diyor. Her yıl böyle düzenlenir demiyor. D. Yabancı kuruluşlarca finanse edildiği. Bunu da söylemiyor. Yani yabancı kuruluşlar finanse ediyor demiyor. Sadece adında yabancı kelimeler var ama bu onlar tarafından finanse edildiği anlamına gelmez. E. Yabancı ülke katılımına açık oldu. Bununla ilgili de bir şey söylemiyor. Bunu da bilmiyoruz. O yüzden cevabımız B. Bu parçada turnuva ile ilgili olarak aşağıdaki sorulardan hangisinin karşılığı yoktur? A. Düzenleme sırasında amacını tanımlayan bir söz kullandı mı? Evet, bakın amaçları büyük balık peşindelermiş. B. Katılımcıları kimlerdir? Türkiye'nin usta balıkçılarını bir araya getirmiş. Katılımcıları usta balıkçılar demek ki. C. Devamlılığıyla ilgili herhangi bir çalışma var mı? Hayır, sadece düzenlendi dedi, bıraktı. Cevap geldi aslında. D. Ödüllendirmede ne tür bir yöntem kullanıldı? Bakın şurada yöntem en fazla yakala bırak. En fazla yakalayıp bırakana demek ki ödüller verilecekmiş, belli ödüller. E. Balık tutma dışında herhangi bir etkinliğe yer verildi mi? Bakın bir etkinlik daha yapılmış. Etkinlik boyunca 50 kilogram üzeri koruma altına alınan 19 adet balık sağlıklı bir şekilde doğaya iade edilmiş. Sadece yakalayıp bırakma değil, bir de böyle bir şey yapılmış. Bu da gider, cevap C. Bu parçada sözü edilen turnuva ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? A. Aynı yerde yapılan etkinliklerden farklı olduğuna. B. Zaman içinde belli değişikliklere uğradığına. C. Katılımın beklenenin üzerinde olduğuna. D. Türkiye'deki balık derneklerinin katılımıyla gerçekleştirildiğine. E. Alanında rekor kırma amacıyla düzenlendiğine. Metnimizi okuduğumuzda bakın diyor ki turnuva bugüne kadar Alaçatı'da yapılan diğer etkinliklerden farklı olarak farklı olduğuna değiniyor. Yakala bırak yaşat sloganıyla düzenlendi. Yani aynı yerde yapılan etkinliklerden farklı olduğuna cevabımız A. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Bu tarz sorularda önce ilk cümleyi, giriş cümlesini buluyoruz. Fakat bunun yanı sıra diye başlayamaz. Eğer diye de başlamaz. Bu yüzden diye de başlamaz. Çünkü bu kelimeler diğer önceki cümlelere Bağlı olduklarını gösteriyor. İlk cümlemiz 4. İnsanlar çevrelerine uyum sağlayabilmek amacıyla kişiler arası ilişkilerde birbirlerinin fiziksel görünümlerine dikkat ederler. Fakat bunun yanı sıra, yani fiziksel görünümün yanı sıra, fiziksel görünüm insan ilişkilerinde tek ya da en önemli faktör olması bazı sorunlar yaratabilir. Sonra da birinci cümleyi getireceğim yani. İnsanlar birbirlerinin derilerinin rengine, cinsiyetlerine, milliyetlerine ya da kıyafetlerine göre bir takım katı sınıflara ayırırlarsa fiziksel görünüm ipucu olmaktan çıkıp bir çatışma kaynağı haline gelebilir. Sonra da bunu getireceğiz. Hala fiziksel görünümden bahsediyor. Zaten bir önceki cümleye göre karar veriyorum hangi cümleyi seçeceğime. Hala fiziksel görünümden bahsediyor 3 cümlemizde de. Sonra da diyeceğiz ki eğer karşımızdaki insanların iç dünyalarını göz ardı eder, sadece dış görünüşlerine bakarak onlara ilişkin olumsuz tutumlar geliştirirsek sonu gelmeyen çatışmaları başlatmış oluruz. Zaten bir önceki cümlede çatışma ipucunu vermişti bize. Bu cümlede çatışmadan bahsediyor. Böyle ilerliyorum, yani hangi cümleyi seçeceğime böyle karar veriyorum. Ve son cümlemiz de bu yüzden kişiler arası ilişkilerimizde karşımızdakilerin fiziksel görünümlerini onların iç dünyalarından, yani duygu ve düşüncelerinden üstün tutmamakta yarar vardır. Bu durumda baştan dördüncü cümlemiz ikinci cümle. Cevap B. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Sayısal veriler. Evet, bakın şurada 28 geçiyor. Sayısal veri gider. B. Niteleyici sözcükler, yani niteleme sıfatları şurada var. Bakın mesela derin kanyon ya da vahşi doğa, bunlar hep niteleyici sözcük. Niteleyici sözcük niteleme sıfatları demek. C. Açıklama. Metnimizin tamamı zaten açıklama, yani bilgi veriyor. Bilgi verici metinlerde açıklayıcı anlatım olur. D. Devrik cümle. Tüm cümlelerimizin yüklemi sonda arkadaşlar. Hiç devrik cümle yok. Bakın gösterelim. Mesela yabanileşmiş, mesela var, yoktur. Yüklemlerimiz hayal edin. Hep sonda bakın hoşlanır. O yüzden cevap bu. E. Terim anlamlı sözcük. Mesela kanyon bir terim. O yüzden cevabımız D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede öznel bir anlatım vardır. Öznel anlatım kendi yorumlarımızı kattığımız anlatım. 1. Bitki örtüsü, yabani kuş ve hayvan türleri, mağaraları ve vadileriyle bozulmamış bu doğal parkın aynı zamanda 30 kilometrelik kıyı şeridinde güzel plajları var. Sona kadar nesnel gidiyordu ama güzel deyince öznel oldu. Doğru yani. B. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. 2. Parktaki koylar arasında sahili kum olan mavi bayraklı İçmeler Koyu kayda değer bir kumsala sahip. Parktaki koylar arasında deyip İçmeler koyunu diğer koylarla karşılaştırdı. Bu da doğru yani. C. Üçüncü cümlede açıklayıcı anlatıma başvurulmuştur. Açıklayıcı anlatım bilgi veren anlatım demek. Okuyalım bakalım.
Parktaki her plajda duş, soyunma kabini, içme suyu, tuvalet ve bir büfe bulunuyor. Ayrıca piknik alanları da var. Evet, bilgi verdi. O yüzden açıklayıcı anlatım. D. Dördüncü cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır. 4. Parkta şimdilik deniz bisikleti ve kano kiralamak, hem kıyıdan hem de tekneden olta balıkçılığı ve şnorkel yapmak mümkün. Hiçbir amaçtan bahsetmedi. Yani cevabımız bu, pardon. E. 5. cümlede yargının gerekçesi nesnel bir anlatımla verilmiştir. Gerekçe neden demek, nesnel de kendi yorumunu katmadan demek. Bakalım öyle mi? Ayrıca parkta yıl boyu trekking yapılacak 28 ayrı parkur var. Ancak bu parkurların çoğu işaretlenmediğinden şu anda kullanılamıyor. Bakın neden işaretlenmemesi, sonuçta kullanılmaması. Neden yani gerekçe nesnel mi? Evet, herkes görebilir işaretlenmediğini. O yüzden bu da doğru. Cevabımız D. Buna göre bizimle bir daha görüşmek istemediğini söyleyen bir kişiye vereceğimiz bir tamam bu konuyu sonra konuşuruz. 2. Sen de öyle yapmasaydın. 3. Seni çok mu kırdım? Cevaplarından hangisi o kişiyle iletişimimizin kesilmesini önlemeye yöneliktir? İnsan ilişkilerinde açık ve kapalı olmak üzere iki tür tepki vardır. Karşımızdaki kişinin söylediklerine, hissettiklerine duyarsız kalarak gösterdiğimiz kapalı tepkide karşımızdakiyle iletişimimiz kesilir. Karşımızdakinin söylediklerine, hissettiklerine duyarlı davranıp onu anlamaya çalıştığımız, anladığımızı da ona söylediğimiz açık tepkide ise iletişimimiz kesilmez. O zaman bu durumda tamam bu konuyu sonra konuşuruz diyorsak sonra konuşuruz deyip kapatıyoruz. Burada iletişim devam edemez. Sen de öyle yapmasaydın diye hemen bir yargıda bulundu. Artık iletişim devam edemez ki. 3. Seni çok mu kırdım? İşte konuşacaklar. O hayır diyecek ya da evet diyecek. Konuşmaya devam edilecek. İletişim devam edecek. Kendin bilirsin. Burada da net cevabını vermiş. Artık konuşmak istemiyor. Sen karar ver diyor. O yüzden yalnız 3 cevap B. Bu parçadaki altı çizili ifadede sözü edilen olumsuzluktan daha az etkilenen sanatçıların hangi özelliği vurgulanmıştır? A. Sadeliği, sade sanatlı olmamak demek, yalın olmak yani. B. Özgünlük, kimseye benzememek, kendisi gibi olmak sadece. C. Akıcılık, akıcılıkta da dil herhangi bir kelimeye takılmaz, uzun paragraflar olmaz, söyleyişi zor kelimeler olmaz. D. Özlülük, özlülükte de az sözle çok şey anlatılır. E. Tutarlılık, söylediklerinin çelişkiyi içermemesi. Altı çizili cümlemizde de diyor ki ancak belli bir tarzı olanlar, belli bir tarz yani orijinal olan, yani kimseye benzemeyenler demek. O yüzden cevap B. Bu parçadan Kuyucaklı Yusuf'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Tanzimat'tan 1950'lere kadarki Türk romanının ana sorunlarını batılılaşma oluşturuyordu. Yazarlarımız toplumsal yapının kendine yönelmiyor, mevcut düzeni sorgulamıyorlardı.
Toplumsal yapıyı ezilen halk ya da köylü sınıfının durumunu ele alan romanlar gerçi 1950'lerden sonra görülür ama bunların ilk örneği 1937'de yayımlanan Kuyucaklı Yusuf'tur. A. Türkiye sorunlarına bakışı farklıdır. Cevap hemen geldi. Bakın dedi ki Tanzimat'tan 1950'lere kadarki Türk romanının ana sorunlarını batılılaşma oluşturuyordu. Yazarlarımız toplumsal yapının kendine yönelmiyor, mevcut düzeni sorgulamıyorlardı. Toplumsal yapıyı ezilen halk köylü sınıfının durumunu ele alan romanlar yazıldı. Bunların ilki de Kuyucaklı Yusuf. Demek ki Türkiye sorunlarına farklı bakmış. O güne kadar sadece batılılaşma ele alınıyormuş. Kuyucaklı Yusuf'la birlikte ezilen halk da ele alınmaya başlamış. Cevap geldi. B. Batılılaşma konusunda ele alışı özgündür. Tam tersi batılılaşmayı ele almıyor bu. O güne kadar batılılaşma anlatılıyormuş. Kuyucaklı Yusuf'ta ezilen halk anlatılmış. D. Tarihsel açıdan önemlidir. Bu yöne de girilmedi. E. Kurgusuyla edebiyatımızda bir ilktir. Evet, bir ilktir dedi ama konusuyla ilktir. Ezilen halkı ele alması konusuyla ilktir. Kurgusuyla değil. O yüzden bu da gider. Cevap A. Bu parçadan Behçet Necatigil ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Behçet Necatigil'in kitap isimlerini inceliyordum. Çevre kelimesiyle simgelenebilecek toplumdan duyulan rahatsızlık çevre kitabına, iki kısa çizgi ve eğik çizgiyle simgelenebilecek edebi sanat üretme, anlam çoğaltma tavrı en cama, şiir yazmaya değil de söylemeye yakın duran hece temelli yaklaşımı söylerize, çevre ile toplum birlikte temel içeriklerinden birini simgeleyen dar kelimesi de dar çağa ismini vermiş. Necatigil son kitabında şiir hakkında yazarız değil söyleriz diyor. Şairler başlıklı şiir şöyle başlıyor. Ne gördükse iyi kötü, ömür biter biz hala söyleriz. Bu kitabın adı da Söyleriz'dir. Buradan anlıyoruz ki arkadaşlar eserlerinin içeriğinde ne anlatıyorsa şiirlerinin ismi de onu temsil ediyor, onu hatırlatıyor. Bakın dedi ki çevre kelimesiyle ifade edebileceğimiz toplumdan duyulan rahatsızlıkta çevre ismini kullanmış. A. Şiirinde aşkı belirgin bir içerik olarak ele almaz. Hiç aşktan bahsetmedi. B. Kafiye kullanımı şiirine disiplin kazandıran bir özelliktir. Kafiye kullanımından da bahsetmedi. C. Kelimenin çok anlamlılığını önemseyerek anlam çoğalmasına başvurur. Anlam çoğalması hiç geçmedi. D. Dağ, ev ve çevre şiirlerinin vazgeçilmez temasını oluşturur. Bundan da bahsetmedi, vazgeçilmez demedi. E. Şiirlerindeki temel içerikler kitap isimlerine de yansımıştır. Evet, bundan bahsediyordu. Demişti ki eserlerinde ne anlatıyorsa, mesela çevreden rahatsızlık duyduğunu anlattığı şiirine çevre ismini vermiş. O yüzden cevabımız E.